Zuhal Ev, saat 07:07.
Elif. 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 Neden ses vermiyorsun?
Tuvaletteydim.
İyi misin?
İyiyim.
Oh, iyi. Hadi giyin de kahvaltıya inelim.
DMR Hastanesi, saat 07:10.
Krem.
Tamam, siz devam edin. Prenses?
Babacığım, uyuyor muydun?
Uyku mu? O nasıl şey ki öyle?
Sesin uykulu geliyor.
Çünkü ağzımda maske var. Ameliyattayım şu anda.
Ameliyatta mısın? Kapatayım mı?
Yo yo hayır, kapatmana gerek yok. Neredeyse bitti.
Süper o zaman.
Nedir o süper olan?
Beni okula bırakabilecek olman.
Bir düşünmem lazım.
Ya hadi ama zaten ne kadar zamanda görüşemiyoruz.
Bak annen kızmasın. Ha? Başımı belaya sokacaksın sonra.
Ben onu hallederim, sen merak etme. Hadi gel lütfen.
E bırakayım bari. Nasıl olsa yolumun üstü. Sen hazırlan. En geç yarım saatte oradayım hayatım. Tamam. Elif'ciğim şimdi kapatmam lazım. Görev beni bekliyor.
Tamam hastaların kahramanı. Görevin başına dön. Seni seviyorum.
Tampon hazırlayın.
8-5'e düştü.
Damarı bulamıyorum.
Tamam, bırak bana. Tamam, her şey yolunda.
Can! Yine mi erken uyandın? Can! Artık buna bir son vermen gerekiyor ha? Yorulmanı istemiyorum.
Ama sen hepimiz için yoruluyorsun, çalışıyorsun. Bizim de annemiz için bir şeyler yapmamız lazım, değil mi?
Bak, böyle konuştuğun zaman kendimi yaşlanmış hissediyorum. Ne zaman büyüdünüz anlamadım ki. Yine de her şey için çok teşekkür ediyorum yakışıklı oğlum. Bu arada dün akşam kampanyayı bitirdik.
Ha, iyi.
Ay yine döktürmüşsün ha.
İltifat ediyorsunuz. Çay mı alırsınız, kahve mi?
Çok teşekkür ediyorum beyefendi ama artık sizi daha fazla yormak istemiyorum. Çayımı kendim almak istiyorum. Can, bunu sen mi koydun?
Yo.
Günaydın.
Çay mı kahve mi?
Çay içmeyeceğim. O senin kocan olmayabilir ama hala bizim babamız.
Peki. O zaman babanız da bizimle beraber kahvaltı etsin.
Hay hay.
Ben çantamı hazırlayayım.
Can, oturur musun?
Tartışmanız bitince bana haber verin.
Herkesin hayatını zorlaştırıyorsun.
Ben sizin annenizim. Sizi koruduğum için sakın bana sitem etmeyin. Sakın.